Merhaba arkadaşlar. Bugün size iki bin yirmi beş O B S'den nasıl canlı yayın açabileceğinizi göstereceğim. Çok uzatmadan videomuza geçelim. Şu anda zaten kanalım açık. Kanalı görüyorsunuz. Bir köşedeki simge var ya, oluştur. Oluştura tıkladınız. Y- canlı yayın yap. Ona basıyorsunuz. Sayfa geldi. Gelsin. Önümüze böyle bir ekran çıktı. Görüyorsunuz. Şuraları tabii göstermeyeceğim. Şuna bastığınız zaman orada kod çıkıyor. Şu alttan yaptığınızda da alttan. Şurada, şu iki kodu alacağız. Sadece şu ikisini alacağız. Diğerlerine bırakıyoruz. Zaten ben şimdi göstereyim. Sonra sıfırla yaparım. Şurayı gördünüz. Şurayı alacağız. Alalım. Sonrasında buna basarak sıfırlayabilirsiniz. Ya da direkt sıfırla yaptım. Tamam, aldım kodu. Şimdi O B S'mize giriyoruz. Açtık O B S'yi. Şu, şuradan yayını şu anda başlattım. Şu ayarlara giriyoruz. Şurada can gözüküyor değil mi sizde? Evet. Burada şey yazıyor. Yayınlar. Yayına girdik. Şu size verdiğim şeyi şuraya ya- yapıştıracaksınız. Şu vardı ya size kopyaladığımız, şunu şuraya yapıştırın. Özel sunucu görüyorsunuz. Özel sunucu yazıyor. Tekrardan giriyoruz YouTube'a. Şunu çıkarayım. Tekrar YouTube'a geldik. Bu sefer bu alttakini alıyoruz. Kopyala yaptık. Tekrardan şeyi açayım. Ayarlara girdik. Yayınlar. Yayınlardan bu sefer üste yapıştırıyoruz. Altta aldığımız kodu. Uygula. Şu anda tamam, etkin. Bu kısım bu kadar. Bundan daha ilerisi yok. Şimdi kamerayı falan nasıl özelleştirebileceğinizi göstereyim. Hepsinden çıkalım. Ben şu anda burada ayarladığım her şeyi siliyorum. Kaldır. Ay, şu anda pencereyi. Ekranı kaldırmıyorum. Diğerlerini kaldıracağım. Şunu kaldır. Şunu kaldır. Tamam. Şu anda ekranımız açık. Şu ekranla yapacağım. İlk olarak kamerayı açalım. Kameranın açılımını da göstereyim. Heh, ne güzel yüzüm de gözüktü. Şuradan kamerayı köşeye koyalım. Şuradan sonra istediğiniz zaman böyle aç kapayabiliyorsunuz.
Ekran bağlama, oyun ekranı bağlayacaksınız, şunu kullanacaksınız. Oyunu açtıktan sonra şurada belirlenen ekran, şurada istediğiniz bir oyun falan varsa oradan açabiliyorsunuz. Fotoğraf koyma. Şuradan fotoğrafı seçebiliyorsunuz. İstediğiniz bir fotoğrafı şuradan tıklayarak herhangi bir fotoğrafı buradan koyabilirsiniz. Başka başka bir şey yok işte. Yayın açmak bu kadar kolay. Şu anda buna bassam, yayını başlat dediğim zaman direkt başlatacak. Şuna ekli olduğu için, diğer ekrana ekli olduğu için şu anda YouTube'dan direkt başlatacak. Şu anda başlatmaya pek de gerek yok. Siz başlatırsınız. Hadi görüşürüz.